Merhabalar, bu çalışmamızda SQL Server üzerinde e, yük dengeleme ve yüksek erişilebilirlik senaryolarını inceleyeceğiz. Yani çok pardon, veri dağıtımı senaryolarını inceleyeceğiz. Bu proje kapsamında yüksek erişilebilirlik senaryoları laboratuvar ortamında demonstrasyon amaçlı kurgulanıyor. E, öncelikle burada veri tabanımızı oluşturuyoruz. Aslında kendi database'imiz vardı. Burada ekstradan yeni bir database oluşturup MS SQL Server'da fiziksel makine üzerinde kurup veri katmanına bakacağız. Bu veri katmanı için e, bir örnek aslında burada tek bir tablo tasarlıyoruz. Bu projede kullanılacak ana veri tabanı oluşturulacak. Tablo oluşturmaya baktığımızda dağıtım katmanı olarak Transactional Replication, Publisher, Distributor ve Subscriber akışı yapılandırılıyor. Yüksek erişilebilirlik katmanında aslında yapmaya çalıştığı e, hemen devam ediyorum. Sorgu 4'te bu sorgu 4'ümüz yani distribütör ve publisher ayarlamada yapmaya çalıştığı Database Product Pub adında Transactional Publication ve Product tablosu Log Based Article olarak ekleniyor. Sonrasında diğer sorgumuza geçtiğimizde sorgu 6'da subscription ekleme, yani bu subscription eklemede bu kritik adımlar CP add subscription, yani şurası exec CP. Bu kısımda instance 2 hedef sunucuya push tipi olarak, push tipi abonelik olarak açılıyor. Sync type otomatik denen kısımda abonelik açılması yapılıyor. Sonrasında diğer sorguya geldiğimde burada replikasyon testi yapacağız. Bu testte select from DBO product'ta ikinci örnekte instance 2 çalıştırılırken burada veri listeleniyorsa replication başarılı olduğu anlamına geliyor. Neden transactional replication'ı kullanıyoruz? Çünkü gerçek zamanlı veri akışını sağlayabilmek için bunu yapmamız gerekiyor. OLTP sistemleri için tek yönlü dağıtımda yaygın olarak tercih edilen bir yöntem. Load balancing amacıyla raporlama sunucuları gerçek verinin anlık kopyasını okuyabiliyor. Distribütör kurulumunda SQL Server Agent kapalı, article eklemede tablo PK'sız. Bu işlemleri yaptıktan sonra admin yetkisiyle sysadmin'le REPL admin komutuyla çalıştırılması gerekiyor. Burada yetki hatası almaması için. Bu yaptığım tüm scriptler başarıyla çalıştığında replication sayesinde instance 1'de product verileri real time, yani gerçek zaman olarak instance 2'ye aktarılıyor ve rapor best read yükü dengelenmiş oluyor. Always on, yani yaptığımız simülasyonda veri tabanı düzeyinde Otomatik failover yani senkron hazır oluyor. SQL query yani sorgumuz 9'a baktığımızda aslında çıkan çıktı bir quorum gerektirdiğini ve Windows Server Failover Clustering için ortak bir quorum gerektiğini laboratuvar senaryosunda bile temel tüm adımları deneyimlememize olanak tanır.